Biz şimdi hemen çay verirsek kaçar gidersin de.
Bak kaç kişi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi bir çay ısmarlayamadı. 7 kişi.
Hayır canım.
Şaka yapıyorum şaka.
Biz biraz da muhabbet edelim diye onun
Rize'den yola
Vallahi Sıkıntı yok.
için.
Taze için çayı diye taze çay geliyor ondan.
Abi burada GT yapmayanlara çay vermiyorlar.
Çok teşekkür ederiz abi. Vay, GT yapmayanlara çay vermiyorlardı.
Hocam her zaman bekleriz.
Çok teşekkür ederiz. Biz de bekleriz de nereye?
Tanıştığımıza memnun oldum.
YouTube'a bekleriz.
Buraya.
Köyceğiz'de.
Buraya.
Ha, Köyceğiz'e.
Kızım gel gel.
Çay için teşekkür ederiz.
Tamam.
Sağ ol.
Hoş geldin de. Hadi evine gidelim.
Çay taze mi ama?
Evet. Çay var.
Taze mi bayat mı? Bayatsa içmem ha.
Olsun. Çay var.
Güzel, güzel mi çay?
Evet seni.
Tamam. Bak güveniyorum sana.
Tamam.
Tamam. Anlaştık.
Evet.
<laughs> Adın ne?
Kek ıspanaklı kek getirin şeyden tepsiden.
Adın ne?
Ha?
Adın ne?
Sultan.
Sultan. Nerelisin?
Ha?
Nerelisin?
Boyu.
Ne?
Yata yata.
He, yatağın mı?
Evet.
Bak bu dedi ki yatağın dedi kötü dedi. Yatağın dedi çok küçük dedi ya. Bu kadar küçük bir yer olamaz dedi. Çok yanlış dedi yani.
Yanlış ya.
He.
Evet.
Böyle yanlış şeyler söyleme.
Evet.
Köyceğiz'e gidelim diyor. Çadır kurmayı sever misin?
Evet.
He. Kampa gittin mi hiç? Gitmek ister misin?
Ha?
Gitmek ister misin kampa?
Kafa evet.
Bak hocamız.
Evet. Bir gün kamp kuralım o zaman. Evet.
Aa güzel.
Menteşe Yerküpe'ye kamp kuralım. Evet.
Nereye?
Menteşe Yerküpe.
Aa, kamp yeri mi var?
Oralara gittiniz mi?
Yok gitmedik.
Gidin.
Vallahi güzel mi?
Menteşe Kaldere, Menteşe Yerküpe.
Ormanlık.
Oo, gidilir.
Çok güzel bir yer.
Piknik alanı, güreş,
Suların aktığı bir yer.
Oo.
yağlı güreş meydanı.
Ha.
Evet, orada yağlı güreş, pehlivan güreşleri yapılıyor.
Güzelmiş, gidilir. Çok güzel, gidilir. Vallahi gidilir.
Yakın. Buradan 40 dakika.
Bir Bodrum'a bir gidelim de önce.
Evet, önce Bodrum tabii ki.
<laughs> Madem öyle kameraya çekeyim hadi neyse.
Dur bir daha göstereyim o zaman, tekrar geleyim.
<laughs> Bir daha gel. Dur bir daha gelsin bir daha. <laughs> Bak bak gene gel.
Köyceğizli kızdan.
<laughs>
Buyurunuz efendim, afiyetler olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Bir daha söyler misin? Çok Köyceğizli ya.
Gelsin.
Yemek değil o kek.
Sen Köyceğizlisin ondan mı böyle sabahtan beri yapıyorsun? Çok üçkağıtçı ya. Reklamını yapıyor. Köyceğiz'e bir gittik, küçücük bir yer. Hiçbir şey de yok. Migros şey bile yok.
Burada ne buldun?
Ha?
Burada ne buldun?
Daha 2 dakika oldu geldik, bak muhabbete bak. Köyceğiz'de bunu yaşamadık mesela.
Sohbet muhabbet.
Sıcakkanlıyız değil mi?
Ben Köyceğiz'de
Sıcak.
Tabii tabii.
değildim çünkü.
<laughs>
<laughs> O yüzden yine sırada.
Sıcak karşılandığımızı belirtirseniz seviniriz.
Zaten ortam gösteriyor abla. Ona hiç gerek yok. Doğal bir ortam var, çok güzel.
Sizi içeri alıyoruz.
Ben çalışmaya başlamadım ama başlayacağım artık. Ben şu an evdeyim.
Güzel.
İran'da da var mı böyle şeyler?
İran'da ben hiç görmedim. Hiç görmedim.
Bana hiç denk gelmedi.
Denk gelmedi yani.
O kadar ülke gezdim.
O kadar şehre gittik.
Hiç görmedim.
Gene denk gelmedi vallahi.
Normal okul var yani. Normal eğitim var.
O zaten var.
Hiç görmedim.
Burada biz 1 Mayıs Evet.
Yatağında.
Evet.
Bir numarayız.
Yatağında.
Her yerde ya, bir tek burada değil.
Yatağında bir siz varsınız, başka kimse yok.
Var ama biz bir numarayız.
Ha.
15.
Vardı, vardı.
Biz 15 yıldır.
Ha, rakip de var.
Merhabalar.
Biz 15 yıldır buradayız.
Rakip varsa olur ama.
Sizi tanıyalım.
Ben mi? Çekiyormuş ya.
Tamam, rakip.
Ha.
Rakibimiz var tabii ki.
Çekiyor.
Ama severiz kendilerini.
Ne anlatayım?
Yalan değil şimdi. Onlar da iyi.
Sevilay ben. Daha önce burada çalışıyordum.
Güzel.
Artık atandım.
Ama biz burada
Atandınız.
Evet.
Aa güzel. Atanmış bir öğretmen var. Çok iyi.
Fizyoterapist. Fizyoterapistim ben.
He tamam. Sonuçta atanmış yani.
Evet.
Çok bayağı şey %150 yapmış yani.
Evet. Biraz şey
<laughs> Zar zor ama güzel olmuş. Nereye atandınız? Hangi şehre?
Hastane.
Hangi şehir?
He, Urfa'ya.
Urfa'ya. Urfa güzel bu arada. İnsanları da güzeldir.
İnşallah bakalım. <laughs>
Orada şey tanıştığım ya genelde onda 8'i çok iyi insanlar. Güzel gezilecek yerler de var.
Evet, güzel görünüyor ya.
Ben Maraşlıyım aslında.
Öyle mi?
Kahramanmaraş. Orayı da gezin, gidin gezin.
Gitmişken artık o doğuyu bir hallederim gibi geliyor.
Bence de. Bence de yani süper olur.
<laughs> Gezmen gerekiyor.
Hakkari Şırnak bölgesi şu an çok meşhur. Oralara gidip o şey İsviçre gibi falan dağlar mağlar.
Bu meslek zor aga.
Doğru.
Kesin gidin yani. Dereler akar falan.
İnşallah bakalım.
Valla çok sevindim sizin adınıza.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizin YouTube kanalınız ne kanalın adı?
Evet, YouTube kanalı var.
<laughs>
Takip edin. Şey, Şubat Beydilli yazın çıkar zaten.
Çok severek yapıyoruz gerçekten.
Ne yazayım?
Şubat benim ismim.
Hayırlı yolculuklar.
Kendinize çok iyi bakın.
Hayır
Hoşça kalın. Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Güle güle.
Aman.
Gel.
Çarptık.
İçeri geçiyorum.
Hadi gidelim. Güzel bir muhabbet.
Güzeldi güzeldi kanka.
Özel insanlar var gerçekten. Özel eğitimli insanlar. Ya Türkiye'de gerçekten insanlar şey yapıyorlar dayı. Ya biz kendi insanımıza güzel bakabiliyoruz. Eksiklerimiz olsa da bence dünyada belli bir standarttayız ya bence. Bu iyi bir şey. Abi selamünaleyküm. Merhabalar, kolay gelsin. Kolay gelsin. Şimdi abi şöyle bir şey söyleyeceğiz.
Hı hı.
Biz şimdi YouTuber'ız, gezginiz.
Hı hı.
Dur ses. Şimdi abi şöyle, şimdi biz kahve içmek istiyoruz ama paramız yok.
Hı hı.
Bize iş ver yapalım. Sonra bize kahve ver.
<laughs> İş verecek hiçbir işim yok. Şu anda veririm kahve, ne olacak, ayıp ediyorsun.
Tamam. Çok teşekkür ederiz.
Ismarlarız bir iki kahve.
Ama iş varsa yapalım.
Yok, sağ olasın. Öyle yapılacak işim yok. Teşekkür ederim.
Tamam o zaman.
Yani.
İşi yokmuş. İş olsaydı yapacaktık. Vallahi yapacaktık. Abi.
İyiyim, teşekkürler.
Kahve içeceksin.
Evet.
Buralı mısın abi?
Evet.
Yatağan. Bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Burada niye hiç gari demiyorlar?
Muğla'da.
Yani yo diyorlar aslında.
He, Muğla'da hiç demiyorlar.
Yani biraz daha köy taraflarına falan giderseniz
Biraz daha dağlık köylere giderseniz Muğla dediğinde 12 tane ilçe var.
He. E gerçi doğru tabii.
Yani bir Milas'ın köylerine çık, bir Fethiye'nin köylerine çık.
Ya hiç duymadık.
kesinlikle.
He.
Yani merkezdekiler olabildiğince kullanmıyoruz.
Valla
Yani dışarıdan göründüğü gibi değil yani.
Abi bildiğin İstanbul Türkçesi konuşuyorsun.
Ha, bildiğin İstanbul Türkçesi.
Okuyan kesim, okuyan kesim çok fazla.
Yani İstanbul Türkçesi var yani.
O yüzden
He.
Okuyan kesim fazla burada.
olabilir. Aldım abi iki tane.
Anladım.
Ha aldım tamam.
Kolay gelsin.
Ben sağ olasın.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Sağ olun abi, eyvallah. Vallahi ne bileyim, dünden beri aklımızda o var, yemin ederim.
Alem ama işte buradaki dağlık kesimlerdeki köylere çıksanız onları görürsünüz zaten.
<laughs>
Onlarda da bozulmamış her köyün ya da her ilçenin köyünün şeyi var. Ayrı bir dokusu var. Hepsi herkes gari demiyor.
Vay be. Sen
Ama bize İstanbul'a ya da işte dışarıya yansıtılan hep o şekilde filmlerin şeylerin durumundan dolayı.
evet. Evet. Tabii.
Ama öyle değiliz hiçbirimiz.
<laughs> Anladım.
İşte o zaman için isim değişikliğine gitmişler. İki tane farklı köy var orada. Yani Yatağan kendisi merkez mahallelerle birlikte 45 tane şey var, mahallesi var. Büyükşehir olduktan sonra.
Hmm.
Düşünün bir tane ilçesi böyle.
Anladım anladım.
Muğla'nın coğrafyası
Çok dağlık ve şey herhalde.
Eşen'den, Antalya üzerinden yani Fethiye'nin ilerisinden Datça Yarımadası, oradan geliyorsunuz Bodrum Yarımadası.
Evet doğru.
Burada da sınır, Yatağan sınır, Denizli tarafında da Kavaklıdere sınır.
Kavakdere.
Kavaklıdere'nin kendi köyleri var.
Sabah ya şeydeyim. Alamut Kalesi'ne çıktık. Alamut Kalesi'ne giderken bir tane köye uğradık. O köyde işte oturduk ettik. Adam sabahleyin sabah 8-9 geldi. Ben bir espresso alabilir miyim diyor işte. Alıyor espresso içiyor falan gidiyor bilmem ne böyle böyle. Sadece espresso için kahveye gidiyorlar.
Evet.
Yani çok ilginç geldi bana bu.
Bizim burada da şey zamanındaki kahveci bir memleketmişiz ama kahvenin çıkışı zaten bizleriz. Yani Türkler ama sonrasında yasaklar, siyasi şeyler çaya yönelilmiş.
Tabii. Evet.
Ülkemizde çay da üretildiği için daha yeni yeni kahve çekirdeklerini oluşturuyorlar.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Yani dışarıdan getirip afiyet olsun. İnşallah daha güzel günler olacak.
İnşallah olacak. Abi çok memnun olduk. Çok teşekkür ederiz.
Ben de memnun oldum. Afiyet olsun.
Sağ olun. Çok sağ olun. Bak Türkiye'de duruyorlar lan. Sağ olun.
Işık yandı kanka. Işık yandı ışık.
Işık yandı. Işık yandı ışık. Niye diyorsun bana ışık yandı?